Arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Bu videoda Monster bilgisayarımıza driverları kurmayı göreceğiz, öğreneceğiz ve buradaki bazı trikleri öğreneceğiz. Çünkü ekran kartlarının bazı sürümleri, bazı ekran kartı driverları bazı insanların bilgisayarlarında kurulmuyor. Bunun sebebini göreceğiz ve yine yakından görmeniz için zoom yapıyorum. Burada driver yüklemenin çeşitli yolları var. Ama bizim şöyle bir avantajımız var. Şimdi Monster aldığımız zaman bize şöyle bir USB geliyor. Bu USB'nin içerisinde zaten driverlar mevcut. Driver'ı yüklemek için USB'yi bilgisayarıma taktım. Taktıktan sonra Monster diye böyle bir sürücü geldi. Bu sürücünün içerisinde şöyle kur diye bir buton var. Bu butona tıkladığımda gördüğünüz gibi Monster sürücüleri burada A'dan Z'ye listelenmiş. Siz istediğinizi tek tek işaretleyerek veya bilgisayarı yeni kurduysanız tümünü seç dedikten sonra seçilenleri yükle diyerek bunların hepsini sırayla yükleyebilirsiniz. Yüklenen zaten yeşil oluyor. Yaklaşık 3-5 dakika sürüyor. Çok kısa sürüyor. İşte SSD farkı ve USB 3.0'ın farkından dolayı hızlı bir kurulum gerçekleşiyor. Kurulumdan sonra şöyle bir şey karşınıza çıkabilir. Tamam, her şey kuruldu. Gayet güzel ama burada bir detay var. Windows sürümünüzün, lütfen iyi dinleyin. Windows sürümünüzün konuşamadım, en son sürüm olması gerekmekte. Çünkü ekran kartının driver'ı, yüklediğimiz driverlarının bileşenlerinin tam bir şekilde aktif ve çalışır hale gelebilmesi için Windows sürümünüzün güncel en son sürüm olması gerekmekte. Neden önemli? Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayarım özellikler, aygıt yöneticisine tıkladığımda ben driverları kurmama rağmen görüntü bağdaştırıcı, gene konuşamadım. Bugün bende bir problem var. Gördüğünüz gibi yüklenmedi. Neden? Onu da hemen gösterelim. Başlat kısmından, ayarlar kısmından sistem ve sol alt köşede hakkında kısmına tıkladığımız zaman Windows sürümüm 1703, yani 2017 yılına tekabül eden bir sürüm. Biz bunu 1900 küsür haline getireceğiz. Yani update edeceğiz. Tabii bu işlemi yapabilmeniz için öncelikle Windows'unuzun güncel, orijinal veya işte kırılmış ne derseniz o halde olması lazım. Çünkü bilgisayarınızı aktif etmezseniz, lisansını girmezseniz veya Windows'u kırmazsanız, aslında bu kelimeyi çok kullanmak istemiyorum videoda ama çalışmayacaktır update'leriniz.
Burada Windows'u güncellemek için yine ayarlar kısmında ya da hiç girmeden update yazdığınızda Windows Update ayarları, şu an zaten update'imiz başlamış. Burada sizde Windows Update'i başlat şeklinde yazabilir. Tıkladığınızda update kurulumlarınız gerçekleşmek üzere çalışacaktır. Burada güncelleştirme geçmişine bakalım. Windows 10 sürüm 1903 özellik güncellemesi yüklemesi başarısız oldu diyor. Yani bu bazen böyle diyebiliyor. Ama sorun değil. O tekrar başarılı hale gelecektir. Çünkü çok fazla update ediyor. Ben bunu USB boot'tan bir önceki videoda kurduğumda ben bu CD'yi 2017 yılında falan almıştım. Windows 10 CD'sini. O yüzden içerisinde 1700 sürümü var. Şimdi bu update 1900 küsüre bir anda çıkmayabilir. Çeşitli güncellemeler var. Ara güncellemeler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu ara güncellemeleri önce yapacak. Ardından sona doğru yavaş yavaş kendini update etmeye başlıyor. Bu neden önemli? Şimdi şöyle göstermem gerekirse, siz buradan kur ve kur dedikten sonra bütün driverları seçip yüklediğinizde şu Nvidia ekran kartı driver yüklenmiyor. Neden? Çünkü sürüm düşük. Bu sürümü düşük olduğu için kabul etmiyor. Şöyle size göstereyim. Nvidia VGA. VGA ekran kartı anlamına gelir. Görüntüleme anlamına gelir. Videom bozuldu. Tamam, düzelttik. Şimdi A5 V15 Windows 10 64 bit kısmında ben burada setup'ı çalıştırdığımda aslında şu oluyor. Sistem uyumluluğu kontrol ediliyor kısmında takılıyoruz. Neden? Çünkü Windows eski. Şimdi zaten bir uyarı verecek. Gördüğünüz gibi bu Nvidia grafik sürücüsü Windows'un bu sürümüyle uyumlu değildir. Ya 1700 küsürlerde olduğumuz için. Şimdi bütün her şeyimiz yüklenmesine rağmen bir ekran kartımız yüklenmediği için biz dolayısıyla bu güzelim oyun bilgisayarını kullanamıyoruz. Sorun basit. Yol basit, çözüm basit. Windows'u update edeceğiz. Windows update işlemi bittikten sonra ekran kartını kendi elimizde tekrar yine aynı menüden kurarız ve hiçbir sorun kalmaz. Aslında benim önerim şu. Windows'u update ettikten sonra bütün sürücüleri tekrar kurun. Çünkü onların bileşenleri sıkı sıkıya tutunsun istiyoruz.
Bu sorunu da çözdük umarım. Basit bir sorun dediğim gibi, kafaya takılacak bir şey yok. Çözümü çok kolay. Ekran kartının tam performanslı çalışabilmesi için Windows'unuzun tam performanslı son sürüm olmasına ihtiyacı var. Bu kadar basit. Yine bir sorunuz olursa yorumlar kısmına alırız, cevaplarız. Şimdilik kendinize iyi bakın.